Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Auto Hustle oyununa başlayacağız. Ya şöyle bir şey var, ben bu oyunu video çekmeye bayağı bir görev geçtim. Ya görev geçtim dedim, şimdi yirminci görevde var mıyımdır? Ee, geçmiş olabilirim. Ya video çekmiyordum o zamanlarda hani. Ee, oyunda birinci bölüm alınmıyor. Ben de bu oyunun videosunu çekecektim. Birinci bölümü alamadığım için kaldığım yerden devam edeceğim. Bu oyun e, <coughs> özür dilerim. Bu oyun e, G T A G T A San Andreas değil de G T A yani Grand Theft Auto oyununun e, kuş bakışı modu diyeyim ben. İkinci seviye olarak ve spor, pursuit, kazan. Hayır dedim. Evet, bayağıdır da oynamıyorum. Bak yapamıyoruz. Tamam. Ee, görev için ara diyeyim. Şu görev yapayım. Büyük raid. Ee, arabam yok. Evet, bombayı biz polis de var abi yani. Araba alamıyorum. E, geldik aha. Şunu alayım, lazım olacak. Ama kaçtı. Şimdi sıksam polis var. Bir şey bir şey der. Eski kamyonet, evet. Hop. Ya bu oyun oynarken ben sanki G T A San Andreas oynuyormuş. Ya G T A San Andreas değil, G T A oynuyormuş gibi hissediyorum hani. G T A bir var, G T A iki var, bunun gibi G T A Londra, G T A Londra var. Aynı onları oynamış gibi hissediyorum. Ama bu oyunda silahlar e, işte şifresi falan yok ve silahlar krediyle yani gerçek parayla alınıyor. Ben de alamadım. Şu göreve geldim, hala tabanca diyorum. Hedefi öldür. Hedefin elindeki silah. Ya, in abi, in. Kamyon patlayacak lan, in lan. Oğlum arabadan inme tuşunu unutmuşum ya. G T A'ya alıştığım için hani Enter'a basıyorum. Burada oha. Yuh. O kadar para nasıl gidiyor ya? Eve git. O kadar para gider mi abi ya? Neyse, biz o görev yapamadık. Enerjimiz yetmiyor zaten.
İş için abi katil o kadar mı olacağım? Ee, şu görevi yapacağım zaten, enerjim de ona yatıyor. Arabayı imha et diyor. Seni tekrar görmek ne bir... Aa, yazık olacak. Tamam işte. Polis polis görme. Hedef öldü, tamam. Abi şimdi bu görevlerde H T F silahı güçlü oluyor. Benim silahım aynı silahmış. Benim canım Allah kahretmesin. Benim canım ne kadar kalmış? yetmiş sekizde daha da. Hı. Abi bir hedef daha mı var? Ya siz gidin. Oha oha. yetmiş bir can kaldı. Öldüm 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 öldüm. Hadi be. üç canım kaldı. Allah belanızı vermesin. O kadar para gider mi abi ya? Ben ana sayfa diyeceğim, ona tekrar gireceğim çünkü bayağı bir param gitti. Ama o oyunda G T A San Andreas gibi kayıtlar falan olmuyor. O kadar param gene gitmiş oluyor. Yani boşu boşuna kapattık, girdik. Uzun bir süredir video çekmiyorum. Çünkü ah, video çekme programı söylediğim gibi kasarak çekiyor. O zaman biz de ne yapacağız? Araba mı alsak ki? O minigun. Of, param acayip azalmış. Benim param bundan çoktu yani. Öyle değil de daha mermi var şuna. Araba alalım o zaman. Alalım mı? Hiç arabam yok bu oyunda. Ben bir tane araba alayım işte paramın yettiği ve level level'ımın yettiği yerle. Level'ım on üç level galiba, öyle bir şey. Aha. Şunu alayım ya da şu, bir dakika ya. O şunu alayım. Durum hız güç. Durum hız güç. Ee, şunu alayım ya. Evet, aracım garajda. Zor araç. Kilidi zorlamam lazım. Kilidi e, zorlamak için üç arkadaşa ihtiyacım var. Arkadaşlar e, hangi oyunun videosunu çekeceksem o oyunun videosunun isteği daha gelmedi bana.
Oho. Polis şimdi peşimize takıldı. Abi arabayı yeni aldım, parçalandı ya. Hop hop. Şimdi bu arabayı da yaptıracağız hani. Yani yaptırmak da uzun sürüyor. Geç, evet geç. Abi. Geç geç. Evet geçti. Of. Bazen bu oyunun şöyle gıcık bir yan var. Polis bize çarpıyor. Biz çarpmıyoruz. Polis bize çarpıyor. Ve bizim peşimize takılıyor. Abi sen çarpıyorsun. Bizim peşimize niye takılıyorsun? Şöyle dön. Evet, evime bir gideceğim. Abi krediyle ne? Ah. Hayır, öldürmek istemiyorum. Polis yanında. Of. İş yeri kurayım ben. Kurarız da bu videoda olmayabilir hani. Şu arabayı da yaptıracağım. Evet, garaja şimdi tıklayacağım. Tamir ettirmek yüz elli sekiz dolar. Şunun kilidini ortak alayım. Ee, İnşallah kilidi açarım. O zaman şey oluyor. Ee, o zaman
Niçin sudan korkuyorum? O yüzden de onun tarafını tutacağım.
onu özel bir görev oluyor çünkü ben bir kere daha oynamıştım başka bir Facebook'ta. Birinci görev alamadığım için. Satsam mı ki arabayı ya? Satsam. Aa, gazı gelmiş olacağız. Kanamadan önce geri gelmesi.
Kim Niçin su'nun takımında, kim Midyebaz'ın takımında?
Yok. Ee, yüzde otuz üç yapmışım. Bunu bazukayı. Ee, arkadaşlar bu videoyu ben burada durdurayım. Çünkü görev yapamadık. Arabamızı işte aldık filan. Zaten enerjimiz yetmiyor. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.